Dadı meselesi artık evdeki en sert anlaşmazlıklardan biri haline dönüşmüş durumda. "Bu konuda yalnızca senin haklı olduğunu düşünüyorum" diye yükselen o ses ortamın gerilimini daha da ağırlaştırıyor. "Eşim evdeyken oğlumu dadıların insafına bırakmak istiyorsun. Annem böyle uygun gördüyse öyle yapılacak." Bu cümleler evdeki dengeleri yine alt üst ediyor. Arka planda hafif bir melodi çalarken aile içindeki soğukluk daha da belirginleşiyor. Bu gerilimli konuşmanın hemen ardından yeni bir istek geliyor. Develioğullarının tüm mal varlığı dökümünü hazırlamanı rica ediyorum. Ses net, kararlı ve tartışmaya kapalıdır. Madem talep ettiler, o zaman kapsamlı bir liste çıkaracağız. Tabii diye karşılık geliyor fakat hemen ardından kritik bir not ekleniyor. Eski konak listeye eklenmeyecek. O yer artık Hançer'in. Bu söz evde görünmez bir sarsıntı yaratıyor. Artık hiçbir şey önceki haline dönmeyecek. Müzik yükselirken herkes sessizce bu büyük değişimi kabullenmeye çalışıyor. Bir anda sahne değişiyor. Bir araba kapısı kapanıyor ve sakin bir ses duyuluyor. Nereye gidiyoruz gelin? Sıradan bir gün gibi görünse de perde arkasında koca bir hikaye saklıdır. Hasret ablayla görüşeceğiz, diyor genç kadın. Bebeği biraz sevecek. Fakat bu sözlerin ardında çok daha ağır bir anlam yatıyor. Hasret, yaşadığı tüm acılara rağmen hala bir bebeğe sarılacak kadar yumuşak bir yüreğe sahip. Belki de onu hayata bağlayan tek şey o masum dokunuşun iyileştirici gücü. Bu buluşma yalnızca bir ziyaret değil, ruhlara ferahlık veren bir nefes, sığınılacak bir liman. Tam o anda keskin bir ses yankılanıyor. Kızım, hayır! Bu tek kelime yaklaşan bir tehdidin ya da gizlenen büyük bir sırrın işareti gibidir. Müzik tekrar yükseliyor. Ev içindeki sürtüşmeler, gizli hesaplar, değişen mülkler, el değiştiren evler, hepsi bir kenarda dururken arada kalan masum bir çocuk ile yaralı bir annenin hikayesi bambaşka bir tarafta duruyor. Bu iki dakika ailenin çökmeye başlayan düzeninin küçük ama çarpıcı bir özeti aslında. Dışarıdan bakıldığında sakin bir yaşam gibi görünen şeyin içinde büyük fırtınalar kopuyor. Her hareket, her söz, her karar yaklaşan büyük yüzleşmelerin taşlarını döşüyor. Ve şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Bu ailede kim neyi saklıyor? Kim gerçeği kendi istediği gibi eğip büküyor? Ve en sonunda bu oynanan oyunun bedelini kim ödemek zorunda kalacak?